Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Elangel'la karşınızdayım. İlk bakış videosu olacak. Eğer oyunu severseniz size yorumlarda bu oyunu seri yapmamı isterseniz size ben seri yapacağım. Hadi videomuza geçelim. Şurada. Arkadaşlar ben daha yeni indirdim. Onun için yani videoda deneyeceğim. Hadi klasikten başlayalım. Arkadaşlar ne olsun, normal mı, zor mu, çılgın mı? Arkadaşlar ben normal deneyeceğim. Çünkü pek iyi değilim bu oyunda. Attılar abi, ne yapacağız onun animasyonunu. Savaş başlıyor. Arkidon düşmanını asla karşına koyamayacağın kadar isabetli ve yıkıcı yaylar olduğunu iddia ediyor. Arkidon heykelini yıkın. Tamam be kardeş, ne diyorsun? Bir madenci çağıralım. Şunu da nereye alayım ya? Tıklayalım. Şöyle. Ben eskiden altıncıydım dayı. Şöyle yapalım. İki sopalı erit. Tamam. Tamam amca, bayağı da sıktın ama. Arkadaşlar bu arada ben hileli indirdim ama olsun, ama pek hile kullanmayacağım bu oyunda. Saldır. Oğlum daha biz dımlakla her neyse konuşamadım. Saldırın, saldırın. Düşman üstünde. Kazanmak için düşman heykelini. Lan bunlar okçuymuş. Aa, böyle korkarsınız işte. Şöyle bir tane hamle. O, aa, zank. Şöyle, şöyle. Lan tersini vuruyor. Ha, bizim kostümler iskelet kostümü olduğu için öldürdüğümüz ve öldüğümüz zaman mesela bu okçuları öldürdüğümüzde böyle bir zombi çıkıyor. Böyle ateş edebiliyor. Zehirliyor. Ben şöyle yapayım. Hadi kıracağız, kıracağız, kıracağız. Arkadaşlar bu arada sesim için çok özür dilerim. Ses hastalandığım için sesim böyle çıkıyor. Aa, birinci bölüm böyle gitti. Nice. Şimdi şöyle yaparsak artık arkidonları kullanabiliriz.
İki yükseltme puanımız var. Birini madencinin kazmasına, birini de cebine yani çantasına vereceğiz. Bir şey almayacağım. Şimdi pusu yerler ordumuza saldırdı. Takviye düşüyor gün doğu.
Gelecek o zaman kaç dakikaya. Hayat gün batana kadar fazla zaman savunma harca. Bir tane madenci Şenir miydi? Arkadaşlar ben yani ikinci kez mi oynuyorum bilmiyorum. Bu oyunda pek bir tecrübem yok onun için. Yani arkadaşlar bir de bunun diyorlar ki final bölümünde o Grifon muydu? Hayır, Grifon değildi. Bir tane büyük bir dev geliyormuş. Onu öldürmemiz gerekiyormuş. O finale kadar henüz çok var yani. Arkadaşlar bu arada bu oyunu severseniz ise yorumlarda yazın. Bu oyunu seri yapacağım. Bence iyi oyun. Kürdan adam. Aslında kürdan demeyelim de çöp adam çöp. Saldırın. Arkadaşlar burada beni hiç böyle hastalanmamıştım. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Neyse siz izleyin. İyi videolarla karşınızda olacağım. Ne, ben bunları neden sordum ki? Ne? Geliyorlar. Bir tane Arcadium Fire kullanacağız. Saldırın canlarım, saldırın. Nasıl? Ha. Geri çekince. Oo, nasıl? Oo, Spartan diyor. Yani Spartan ölüsü. Oo, gidin canlarım. Hadi hadi hadi. Hadi biraz fazla okçu kasalım ama paramız az yani. Onun için süper asker çağıralım birkaç tane. Saldırın. Lan vurma. Vurma. Şöyle gelelim. Böyle öldürürler. Ne oldu la? Bir sürü. Saldır. Ne? Öl. Hadi kardeşlerimi öldürebilirsiniz. Bırak böyle. Adam olacaksınız hepiniz. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone
Beni çok sevindirirsiniz. Bir de bildirimleri açın yani böyle videolar için. Hadi hadi öleceğiz öleceğiz öleceğiz, hadi ölme ölme. Koş koş koş. Bir tane gökten yapıştır şöyle. Yapıştır. Evet. Bir dakika. Gün batıyor. Bakın şurada sarılık var. Batıyor ya neredeyse. Batacak ya neredeyse batıyor. Hadi bat hadi bat. Battı evet kazandık. Yeah. Victory. Teslim olma bizi pusu karşı şimdi. Saldırmak için. Evet arkadaşlar, bu videonun da artık sonuna gelelim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.